Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz İlk Türk Devletleri. Bazen bazı soru bankalarında Orta Asya Türk Tarihi olarak da geçebilir. Biz bu ünitede İslamiyet öncesinde Türkler nasıl yaşıyorlardı, nerede yaşıyorlardı, kurdukları devletler neler, kültür ve sanat faaliyetleri nedir, nasıl devlet yönetirler, onlara bakacağız burada sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk olarak biz Türk adının anlamıyla başlayacağız bu dersimize. Türk adına arkadaşlar farklı farklı anlamlar atfedilmiştir. Mesela bunlardan biri Kaşgarlı Mahmut. Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat-ı Türk adlı eserinde arkadaşlar Türklerin Türk kelimesinin anlamını olgunluk çağı olarak belirtmiştir. Çin kaynaklarında bu miğfer, savaşta başı korumak için takılan şapka olarak düşünülebilir bunlar. Miğfer olarak geçer. Bir Türkolog olan Van Beri'ye göre Türk adının anlamı sevgili arkadaşlar türemek ve çoğalmak şeklinde verilmiştir. Uygur metinlerinde Türk adının anlamı güçlü ve kuvvetli. Ziya Gökalp'e göre ise arkadaşlar Türk adının anlamı kanun, nizam sahibi demektir. Şimdi burada bizim karşımıza çıkan arkadaşlar biz Türk adına ilk olarak nerede rastlayacağız? Bir Türk adına ilk olarak Çin kaynaklarında rastlayacağız. Yani Çin'in yıllıklarında rastlayacağız ilk olarak. Şimdi bizim bu kaynaklara, Türklerin adının geçtiği ilk yazılı kaynaklara Çin kaynaklarında rastlamamızın iki tane sebebi var. Birincisi sevgili arkadaşlar, bunlardan şöyle yukarıya doğru gidersek, birincisi Çin'le Türklerin komşu olması ve özellikle İpek Yolu yüzünden birbirleriyle çok fazla mücadele yapmış olması. Bir diğeri de sevgili arkadaşlar <clears throat> Türklerde, ikincisi de Türklerde yazılı kültür geç gelişecek. Evet, yazılı kültür şöyle yazalım. Geç gelişecek. Türklerde yazılı kültürün geç gelişmesinin sebebi birazdan göreceğimiz göçebe hayat arkadaşlar. Bu sebeplerden dolayı Türklerde yazılı kültür geç gelişecek. Türk kaynaklarının dışında arkadaşlar, Çin kaynaklarının dışında Türk adı Moğol, Bizans, Arap, İran ve Avrupa kaynaklarında da geçecek. Biz buradan şunu anlıyoruz. Demek ki biz bu milletlerle, Türkler demek ki bu milletlerle bir şekilde etkileşim halinde olmuş oluyor arkadaşlar. Türk adının geçtiği ve Türkler tarafından oluşturulan ilk yazılı kaynaklarda 2. Göktürk tarafı tarafından yazılan Orhun abideleridir arkadaşlar. Türklerin ana yurduna baktığımızda Türklerin ana yurdu arkadaşlar Orta Asya. Bugün Orta Asya'da hangi devletler var diye düşünecek olursak bugünkü Moğolistan, Tacikistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi devletler bugün Orta Asya'dır. Yani Türklerin ilk ana yurdu, Türklerin tarih sahnesine çıktıkları yer orasıdır.
Şimdi biz Orta Asya'nın sınırlarına baktığımızda sevgili arkadaşlar, Orta Asya doğuda Kingan Dağları, kuzeyde Sibirya, batıda Hazar Denizi, bazı kaynaklarda bunu Hazar Gölü olarak da görebilirsiniz. Güneyde de Hindikuş ve Karanlık Dağları vardır arkadaşlar. Orta Asya'nın coğrafi olarak sınırları buralardır. Dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar bakın dağ, doğuda bir sıra dağı var. Güneyde yine aynı şekilde dağları var. Sibirya zaten soğuk bir iklim bölgesi. Tek sulak alan hemen hemen bu taraf kalıyor. Sadece batı kalıyor. Şimdi dikkat ettiğinizde zaten Orta Asya'nın etrafı dağlarla çevrili arkadaşlar. Ve aynı zamanda Orta Asya'da bir de karasal iklim var. Şimdi bu iki tane coğrafi özellik bir araya geldiğinde biz şu yorumu yapabiliyoruz. Orta Asya tarıma çok elverişli değil. Burada dikkat etmeniz gereken bir özellik var. Bakın Orta Asya'nın hiçbir tarafında kesinlikle tarım yapılmaz demiyorum. Arkadaşlar Orta Asya'da tarım yapılmıştır ama çok kısıtlı. Genelde Orta Asya'da ekonomik geçim kaynağı olarak, ekonomik faaliyet olarak hayvancılık yapılmıştır arkadaşlar. Ve hayvancılıktan dolayı da Orta Asya'da yaşayan Türkler göçebe bir hayat sürmüşlerdir. Göçebe hayatın diğer adı konar göçerlik, yaylak kışlak hayatı veya bozkır hayatı olarak karşımıza gelebilir. Lütfen bunların hepsi arkadaşlar aynı anlama geliyor. Yani bazen sorularda göçebe hayat, bazen bozkır hayatı, bazen konar göçer, bazen de yaylak kışlak şeklinde kelime görebilirsiniz. Bunların hepsi aynı anlama geliyor. Türkler tarımla uğraşamadıkları için hayvancılıkla uğraşacaklar ve hayvancılıkla uğraştıkları için de mecburen göç etmek zorunda kalacaklar. Tabii bir bölgeden bir bölgeye böyle temelli göçlerden bahsetmiyorum. Onlar da var ama Türklerin hayvancılıkla uğraşması onların yaylak kışlak yani yarı göçebe şeklinde yaşamasına neden olacak arkadaşlar. Şimdi Orta Asya Türk tarihini aydınlatan merkezlerimiz var arkadaşlar. Bunlar Orta Asya'da yapılan kazılar bölgede çok eski taş çağına kadar gelişmiş bir kültürün varlığını gösteriyor arkadaşlar bize. Peki biz bu Orta Asya Türk tarihini aydınlatan merkezleri, bu kalıntıları nasıl buluyoruz? Orta Asya'daki mezar dediğimiz kurganlarda yapılan kazılardan ortaya çıkan buluntular var. Ve biz bu buluntularla da bölgede nasıl bir kültür yapısının olduğunu görebiliyoruz. Karşımıza bu bölgede çıkan en eski kültür arkadaşlar, yani toprağın en alt katmanındaki kültür Anav kültürü olarak adlandırılır ve Orta Asya'nın en eski kültürü olarak geçer arkadaşlar. Eski taş çağına ait dedim. Dikkat edin, buralarda taştan yapılmış baltalar ve mızraklara rastlanmıştır. Afanasyova kültürü arkadaşlar, bunlar da Türklerin en eski kültürü olarak adlandırılır. Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgede. Andronova kültürü arkadaşlar, Andronova kültüründe biz yapılan kurgan kazılarında tunçtan ve altından eşyalar olduğunu biliyoruz. Demek ki Türkler maden işlemeciliğini biliyorlar. Mesela biz Andronova kültüründe Türklerin artık bir şey öğrendiğini biliyoruz. Neyi biliyorlar sevgili arkadaşlar? Madenlere şekil verebildiklerine göre ateşi de kullanmayı biliyorlar diyebiliriz.
Bir diğer kültürümüz Akarasuk kültürü ve bir de Tagar kültürü var arkadaşlar. Tagar kültürü Orta Asya'nın en gelişmiş kültürü olarak görünür ki Tagar kültüründen mesela karşımıza burada kil tabletler çıkar arkadaşlar. Kil tabletlerde ne vardı hatırlıyorsak yazı vardı. O yüzden en gelişmiş kültür diyebiliriz burası için. Şimdi Orta Asya'da karşımıza çıkan bir Türk topluluğu var arkadaşlar. İskitler, diğer adıyla Sakalar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken Orta Asya'da bilinen ilk Türk topluluğu dedim. Arkadaşlar lütfen şuraya dikkat ediyoruz. Topluluk. Bir devlet teşkilatlanması değil. Yani bir devlet olmayacaklar. Bunlar topluluk halinde yaşıyorlar. Sakalar, İskitler savaşçı bir topluluk arkadaşlar. Özellikle Perslerle çok fazla mücadele ediyorlar. İran uygarlığı da hatırlıyorsanız Persleri de. Hatta bunların arasındaki mücadeleler, İskit-Pers mücadeleleri hem Perslerin hem de bizim yani İskitlerin edebiyatına da, edebi metinlerine de yansımıştır arkadaşlar. İskitlerle Perslerin mücadelesi Türklerin Alpertunga destanına, Perslerin de Şehname adlı destanına konu olmuştur arkadaşlar. Bunların kurganları var arkadaşlar. Kurgan dediğimiz oda mezar, lütfen unutmayın. Oda mezar varsa bir yerde mezar, oda mezar tarzında bir şey görüyorsanız orada ahiret inancı, ölümden sonraki hayata inanç vardır diyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar altın ve maden işlemeyi çok iyi biliyorlar ve bu konuda çok ustalar. Hatta bu sebepten dolayı İskitlere ne deniliyormuş sevgili arkadaşlarım? Bu dönem bu sebepten dolayı İskitlere lütfen bunu unutmayın. İskitlere Bozkır'ın kuyumcuları adı verilir. Ve Türk tarihinde ilk Türk kadın hükümdar arkadaşlar Tomris Hatun'dur. O da İskitler döneminde hükümdar olacak. Çok da başarılı bir kadındır arkadaşlar. Çok muhteşem savaşları vardır. Çok muhteşem orduyu komuta etmiştir. Özellikle Perslerle yapılan savaşlarda çok büyük başarıları vardır Tomris Hatun'un. O yüzden lütfen Tomris Hatun'u da unutmayalım. Bizim için önemli bir tarihi figürdür çünkü. Evet. Şimdi Türk göçlerine geldik arkadaşlar burada. Burada şöyle bir durum var. Şimdi biz Türk göçebe hayat dediğimiz başka bir şey. Göçebe hayat dediğimiz yarı göçebelik, yaylak kışlak şeklinde yaşam. Göç dediğimiz benim şu an size anlatacağım arkadaşlar nedir? Bunlar tamamen bir bölgeden bir bölgeye tamamen göç etmek. Bu coğrafyada hatırladığınız göç kısmı var ya, hani bir bölgeden bir bölgeye yaşamak için tamamen gitmek. Burada da onu görüyoruz, onu işleyeceğiz. Şimdi Türkler göç de edecekler, başka bölgelere göç edecekler. Şimdi Türklerin göçlerinin nedenlerine baktığımızda birincisi arkadaşlar Türk boylarının arasındaki mücadeleler. Çünkü Türkler boylar halinde yaşarlar. Bunlardan bahsedeceğiz yine ve bu boylar bir araya gelerek devlet oluşturur. Ama bazı durumlarda her Türk boyu da devlete dahil olmaz arkadaşlar. Ve bu boylar birbirleriyle mücadele ederler. Ekonomik veya siyasi sebeplerden dolayı. Ve burada şöyle bir durum var. Eğer siz bir Türk boyuyla yaptığınız savaşı, yaptığınız mücadeleyi kaybettiyseniz ya o boyun hakimiyetine girmek zorundasınız. Eğer o boyun hakimiyetine girmeyecekseniz de artık o topraklarda yaşayamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden başka bir bölgeye göç etmeniz gerekir.
Bir diğeri artan Çin ve Moğol baskıları arkadaşlar. Yine dönem dönem Çinlilerle ve Moğollarla, özellikle Çinlilerle çok fazla savaşılacak. Ve yine aynı mantık, boylardaki aynı mantık. Eğer ya kaybettiğiniz mücadelede Çin hakimiyetine gireceksiniz ya da arkadaşlar başka bir bölgeye göç edeceksiniz. Biz bu iki tane kavramdan hareketle şu yorumu yapabiliyoruz. Bakın, Türkler başka bir Türk boyunun hakimiyeti altına girmektense göç etmeyi tercih ediyorlar veya Türkler Çinlerin ve Moğollar gibi başka bir devletin hakimiyetine girmektense o topraklarda yaşamayıp başka bir bölgeye göç etmeyi tercih ediyorlar. Demek ki biz Türklerin bağımsızlık duygusunun gelişmiş olduğunu buradan çıkartabiliriz. Demek ya da şöyle diyebiliriz. Türklerin göç etmesinin sebeplerinden biri bağımsızlık duygularının gelişmiş olmasıdır diyebiliriz. Bir diğer arkadaşlar cihangirlik anlayışı veya diğer adıyla Türk cihan hakimiyeti anlayışı. Bütün dünyaya Türklüğü yaymak, tüm dünyada Türk devleti, tek bir Türk devleti kurmak tarzında düşünülebilir bu da. Bir diğeri iklim değişiklikleri. Arkadaşlar iklim değişiklikleri yüzünden örnek veriyorum, mesela kuraklık yine aynı şekilde geçerli. Otlaklar çok fazla olmayacak, hayvanlarına çok fazla otlak alanı bulamayacaklar. Ya da hava şartları çok fazla soğuyunca yine otlaklarla alakalı sıkıntılar ortaya çıkacak. Çok fazla ot büyümeyecek çünkü kuraklıktan dolayı. Yine Türkler hayvanlarına otlaklar, yeni otlaklar bulabilmek için mecburen göç edecekler. Bir diğer arkadaşlar hızlı nüfus artışı ve bu hızlı nüfus artışına bağlı olarak otlakların yetersiz kalması. Yine bu da haliyle otlaklar yetersiz kaldığı için bazı Türk boyları mecburen başka bir bölgeye göç etmek zorunda kalacaklar. Ve hayvanlar arasında yayılan salgın hastalıklar arkadaşlar. Salgın hastalıklar yüzünden de insanlar o bölgeyi terk etmek zorunda kalacaklar. Bunlar Türk göçlerinin genel olarak sebepleri. Tabii Türklerin göç etmesi diğer milletlere göre daha kolay. Türklerin göç etmesini kolaylaştıran etkenlere baktığımızda arkadaşlar bunlardan bir tanesi Türklerin atı evcilleştirmiş olmaları. Bir diğer arkadaşlar Türklerin tekerlek ve atlı arabalar kullanmaları ve bir de zaten Türklerin zaten konar göçer bir hayat sürmeleri arkadaşlar. Yani Türkler zaten bir yerden bir yere kısa süreliğine de olsa gitmeye alışkınlar. Daha büyük yerlere gitmeleri bu yüzden kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden bunlar bizim için önemli. Bir de arkadaşlar buraya ekleyebileceğimiz bir şey var. Türklerin teşkilatçı yapısı. Şimdi Türkler teşkilatçılıkta çok ileri, çok hızlı oldukları için sevgili arkadaşlar ne olacak? Hemen organize olabilecekler, hemen toparlanabilecekler, bir bölgeden bir bölgeye göç edecekler. Şimdi benim burada bahsettiğim göçler arkadaşlar böyle bizim annemizin babamızın işte 10 sene önce, 40 sene önce, 20 sene önce işte köyden buraya gelip çalışması, tek başına gelmesi ya da 2-3 kişiyle gelmesinden bahsetmiyorum. Ben size yaklaşık 7000-8000 kişinin birden başka bir bölgeye göç etmesinden bahsediyorum ben. Yani daha fazla teşkilat gerektirir. O yüzden teşkilatçılık yapılarını da lütfen unutmuyoruz. Hatta bunu da belirtmek için şöyle bir Yapalım. Türk göçlerinin sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar, şimdi Orta Asya'da şimdi tamamı gitmiyor bir kere. Yani gidenler var, kalanlar da var. Burada da şöyle bir durum var. Bir kere Orta Asya'da kurulanlar burada devlet kuruyorlar. Yani Orta Asya'da devlet kuruyorlar. Göç edenlerse gittikleri yerlerde yeni devletler kuruyorlar. Haliyle biz bunların ikisinin yorumuna baktığımızda arkadaşlar şu şekilde aynı anda farklı yerde birden fazla Türk devleti kuruluyor arkadaşlar. İşte Avrupa'da aynı tarihlerde hem Orta Asya'da hem Avrupa'da devletler karşımıza çıkıyor. Çok fazla yayılma alanı olduğu için Türk tarihini incelemek çok zorlaşıyor. Çünkü tek bir yerde kalmamışlar. Biz sadece Orta Asya'daki Türklerin hayatını ya da Orta Asya'daki Türklerin yaşayışını araştırarak hareket edemiyoruz. Yani sadece Orta Asya'daki Türkleri baz aldığımızda Türk tarihini tam olarak aydınlatamıyoruz. O yüzden Türkler ciddi manada çok fazla yerlere yayıldığı için incelemek zorlaşıyor tarihi. Haliyle göçler sayesinde kültürel etkileşim olacak arkadaşlar. Türkler göç ettikleri yerlerde bir şeyler öğrenecekler veya onlardan bir şeyler öğrenecekler. Ve Türk devletleri arasında farklılıklar oluşacak arkadaşlar. Mesela buna örnek verecek olursak şöyle düşünülebilir. İşte mesela Orta Asya'da yaşayan Türkler, Orta Asya'da devlet kuran Türkler denizcilik faaliyetleriyle ilgilenmezler veya bunların donanmaları yoktur. Neden? Çünkü zaten denize kıyısı yok. Hani çok böyle ihtiyaçları da yok. Ama mesela Anadolu'da kurulan Türk devletlerine baktığımızda veya Anadolu'da kurulan Türk beyliklerine baktığımızda haliyle denizcilik faaliyetleriyle uğraşacaklar. Bunların kendilerine ait bir donanmaları olacak. O yüzden bunları bilmemiz gerekiyor. Burada yine nota dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Türklerin bir kısmı gittikleri bölgede nüfus olarak azınlıkta kalma veya din değiştirme gibi nedenlerden dolayı asimile oluyorlar arkadaşlar. Peki asimile olmak ne demek? Asimile olmak da milli kimliği yitirmek. Yani artık bunlar Türklük özelliklerini kaybetmişler. Mesela bunlara örnek olarak ne verebiliriz? Bunlara örnek olarak Macarları örnek olarak verebiliriz. Aslında Macarlar Türktür. Ama zamanında işte Macar Türkleri Avrupa'ya göç etmişler, Avrupa'da din değiştirmişler ve geriden gelen bir göç dalgasıyla beslenemeyip nüfus olarak Avrupa'da azınlıkta kaldıkları için zaman içinde asimile olmuşlar. Ya da bugün Bulgarlar yine aynı şekilde. Bulgarlar da aynı şekilde arkadaşlar. İşte zamanında Orta Asya'dan göç etmişler bu Bulgar boyları. Yine işte Hristiyanlığı kabul etmişler veya geriden gelen göç dalgasıyla beslenmeyip o bölgede nüfus olarak azınlıkta kalmışlar ve zaman içinde Türklük özelliklerini kaybetmişler diyoruz sevgili arkadaşlar bunlar için. Evet. Devlete baktığımızda, devlet teşkilatlanmalarına baktığımızda artık Asya Hun Devleti, diğer adıyla Büyük Hun Devleti arkadaşlar. Milattan önce 220 yılında kurulacak ve milattan sonra 216 yılında yıkılacak bu devlet. Bu devletin bizim için özelliği arkadaşlar Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti arkadaşlar. Aynı zamanda doğal olarak tarihteki ilk Türk devleti de budur. İskitlerden bahsettik ama bakın İskitlerle arasında bir ayrım var. İskitler bir devlet değildir. İskitler bir Türk topluluğudur. Ama Büyük Hunlar yani Asya Hunları arkadaşlar teşkilatlı bir devlet yapısı kurmuşlar. O yüzden devlettir bunlar.
Orta Asya Türk Büyük Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı Teoman arkadaşlar. Teoman Çinlilerle çok fazla mücadele edecek. İpek Yolu ticareti için arkadaşlar. Şu şekilde İpek Yolu ticareti için Çinlilerle çok fazla mücadele edecekler. Hatta Teoman o kadar çok Çin üzerine akın düzenleyecek ki artık Çinliler Türk akınlarını durdurabilmek adına sevgili arkadaşlar Çin Seddi'ni yapacaklar. Devlet en parlak dönemini Metehan döneminde yaşayacak arkadaşlar. Şimdi Metehan'ın bir özelliği var. Aslında bir sürü özelliği var. İlk başta burada tahta çıkış şeklinden bahsedecek olursak. Metehan arkadaşlar babasını tahttan indirerek hükümdar olacak. Yani Türk tarihinde ilk darbeyi yapan kişidir arkadaşlar. Metehan Türk tarihinde darbeyi yapan ilk kişidir. Babasını tahttan indirecek. Ve Çin Seddi'ni aşacak. Yani Çin'e sefer düzenlemeye devam edecek. Haliyle en parlak dönem dediğim için Türk devleti en geniş sınırlarına ulaşacak arkadaşlar. Ve orduda bir sistem getirecek. Onlu sistem. Bugün bizim kullandığımız onbaşı, yüzbaşı, binbaşı mantığının oluşumu arkadaşlar Metehan tarafından atılacak. İlk düzenli Türk ordusudur. Şimdi onlu sistemle alakalı söylememiz gereken şeyler var. Arkadaşlar bugünkü Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi. Evet, bugünkü Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi milattan önce 209 olarak geçer. Milattan önce 209 tarihi Mete'nin tahta çıktığı tarihtir sevgili arkadaşlar. Yani bugünkü Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluşunun temeli arkadaşlar Metehan tarafından atılan bu onlu sistemdir. Bunun dışında arkadaşlar bugün hala kullanılmakla birlikte tarihte birçok devlet tarafından da kullanılmıştır. Çinliler, Moğollar, Tibetler ve Ruslar tarafından da yine bu sistem kullanılmıştır sevgili arkadaşlar. O yüzden ordu anlamında da biz dünyayı etkiledik. En azından birçok milleti etkiledik diyebiliriz. Metehan arkadaşlar Orta Asya'da yaşayan Türk boylarını ilk kez tek bir bayrak altında topluyor arkadaşlar. Bütün Türk boylarını Asya Hun bayrağı altında birleştiriyor ve o yüzden Türkler arasında ilk siyasi birliği sağlayan kişi kim tarzında bir soru gelirse yine burada cevabımız Metehan olacak. Çin'i baskı altında tutacak arkadaşlar. Burası gerçekten bizim için çok önemli. Çünkü bu daha önce çıkmış bir soru. Onu şu şekilde şöyle bir yuvarlak içine alacak olursak çıkmış soru testlerde ve denemelerde de karşınıza muhakkak çıkmıştır. Şimdi Metehan arkadaşlar Çin'i baskı altında tutuyor. Fakat Türklerin Çin'e yerleşmesine hiçbir şekilde izin vermiyor arkadaşlar. Bunun sebebi de şudur. Çünkü Çin mesela biliyorsunuz Çin şu an dünyanın en kalabalık ülkelerinden biri. Şimdi bu benim bahsettiğim bu milattan önce tarihlerde de ya da milattan sonra 200'lü yıllarda da bu şekildeydi arkadaşlar. Çin tarihte hep kalabalık bir devlet. O yüzden Türkler bu kalabalık Çin nüfusunun içinde milli kimliklerini yitirmesinler diye Şu şekilde. Yani asimile olmasınlar diye Metehan Çin'i baskı altında tutacak. Çin'den toprak alacak. Çin'den vergi alacak. Fakat arkadaşlar Türklerin Çin'e yerleşmesine izin vermeyecek. Türkler Çin'e göç etmeyecekler. Mete'den sonra yerine Kiyok geçecek arkadaşlar. Kiyok döneminde ki en önemli mevzu Çinli prenseslerle evlenme geleneği başlayacak. Türk hükümdarları veya hükümdarların çocukları bir şekilde şeylerle evlenecekler. Bu Çinli prenseslerle evlenecekler. Tabii Türklerin, Türk hükümdarlarının Çin prensesleriyle evlenmesinin sebebi böyle bir romantizm gelmesin aklınıza. Böyle bir aşk evliliği değil sevgili arkadaşlar bunlar. Tamamen siyasi bir evlilik. Çin hükümdarlarının kızlarıyla evleniyorlar. Çin imparatorlarının kızlarıyla evleniyorlar ki aralarında akrabalık bağları oluşsun diye. Yani aslında biz burada iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz. Çin'le siyasi ve ekonomik ilişkilerimizi düzeltmek istiyoruz. Fakat maalesef işler bizim istediğimiz gibi olmuyor. Çünkü bu Çinli prensesler sevgili arkadaşlar gelirken Türk ülkesine tek başına gelmiyorlar haliyle. Bunlar mahiyetiyle, hizmetkarlarıyla birlikte geliyorlar. Ve bu hizmetkarları da Çin hükümetiyle Türkler arasında casusluk faaliyeti yürütüyorlar. Ki birçok Türk devleti bu sebepten dolayı zaten yıkılacak, göreceksiniz. Zaten geldi. Devlet zaman içinde arkadaşlar Çin entrikalarıyla zayıflayarak batı ve güney olmak üzere ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir olay gelecek. Şimdi bu batı ve güneyin bir kısmı kuzeye doğru çekilerek topluluklar halinde yaşayacaklar. Bir devlet olarak yaşamayacaklar ama bu kısmı bizim için çok önemli. Bir kısmı da arkadaşlar batıya doğru yönelerek 375 yılında neyi başlatacaklar? Kavimler göçünü başlatacaklar. Bakın arkadaşlar devlet 216 yılında yıkılıyor aslında. Fakat Türkler bağımsız olarak bir devlet olarak değil, bağımsız olarak varlar. 375 yılında da bir kısmı göç edecekler Avrupa'ya doğru. Evet. Kavimler göçüne bakacağız arkadaşlar. Batıya doğru göç etmişlerdi. Şimdi Çin baskısı sonucunda Kuzey Hunlarının Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya yönelmesiyle önlerine çıkan barbar kavimleri de önüne katarak ilerlemelerine biz kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Tarih 375. Kavimler göçü böyle çok kısa gibi gelebilir size fakat bu bir yaklaşık 100 yıl kadar sürüyor arkadaşlar. Türkler boylar halinde Avrupa içlerine kadar ilerliyorlar ve bu süreçte önlerine çıkan barbar kavimler var. İşte Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Saksonlar gibi barbar kavimler var. Türkler bunlarla savaşarak ilerliyorlar ve savaşı kaybeden taraf da Avrupa'ya doğru ilerliyor. Biz bu kavimlere barbar kavimler diyoruz. Yani bu Vandallar, Saksonlar, Ostrogotlar, Vizigotlar dediğim barbar kavimler. Bunlar savaşçı topluluklar. Yazı yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey bilmiyorlar. Gayet barbar yaşıyorlar. Burada barbar kavimlerden kastım Türkler değil. Lütfen dikkat edin burada.
Şimdi biz kavimler göçünün sonucuna baktığımızda arkadaşlar kavimler göçü bizim için gerçekten çok önemli. Dünya tarihinde ve Türk tarihinde, özellikle dünya tarihinde ciddi manada çok büyük şeylere sebep olacak. Yani çok büyük gelişmelere sebep olacak. Bunlardan ilk arkadaşlar Roma İmparatorluğu. Burada Roma İmparatorluğu arkadaşlar ikiye ayrılacak ilk olarak. Barbar kavimlerin baskısına ve savaşlarına da dayanamayarak Roma İmparatorluğu güç kaybedecek ve ikiye bölünecek. Artık dünyada 375'ten sonra iki tane Roma İmparatorluğu olacak. Biri Doğu Roma İmparatorluğu, bir diğeri de Batı Roma İmparatorluğu arkadaşlar. Batı Roma İmparatorluğu 476 yılında yıkılıyor. Doğu Roma İmparatorluğu ne zaman yıkılıyor arkadaşlar? Bakın Doğu Roma İmparatorluğu 1453'te yıkılıyor. 1453'te İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmesiyle Doğu Roma İmparatorluğu yıkılıyor. O zaman biz Doğu Roma İmparatorluğu'nun diğer adına ne diyeceğiz arkadaşlar? Şu şekilde Bizans İmparatorluğu diyeceğiz. Avrupa'da yeni devletler kurulacak arkadaşlar. Haliyle Avrupa'da yeni devletler kurulduğu için Avrupa'nın siyasi yapısı ve siyasi haritası değişecek. Günümüz Avrupa milletlerinin temeli atılacak. Bugünkü işte İngilizler, Germenler, İtalyanlar dediğimiz o kavimler bu kavimler göçüyle birlikte ortaya çıkacak. Şimdi burası çok önemli, lütfen unutmayın. Derslerde çok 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 söyledik bunları. Roma İmparatorluğu'nun parçalanmasından doğan otorite boşluğunu büyük toprak sahipleri dolduracak. Ve arkadaşlar bu sebepten dolayı Avrupa'da derebeylik dediğimiz feodalite rejimi ortaya çıkacak. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Gerçekten derebeylik çünkü çok önemli. Yine Avrupa'da Katolik Kilisesi güçlenecek ve bu sebepten dolayı skolastik düşünce güç kazanacak. Yine skolastik düşünceden derslerde çok fazla bahsettik ama ilerleyen derslerde yine anlatacağım ben size ayrıntılı olarak. Haliyle arkadaşlar Türkler göç ettikleri için Avrupa'ya, Avrupa'da Türk kültürü yayılacak. Atı evcilleştirmeyi, yoğurt mayalamayı ve pantolonu Avrupalılara öğretecekler. Yani bunlar en azından ilk aklıma gelenler. Avrupa'da bir devlet kurulacak. Avrupa Hun Devleti veya Batı Hun Devleti. Ve arkadaşlar dikkat, ilk çağ sona erdi ve orta çağ başladı arkadaşlar. Demek ki bir çağ açıp bir çağ kapattığımıza göre aynı zamanda ne diyoruz biz kavimler göçü için? Kavimler göçü bütün dünyayı etkilemiştir. Bu yüzden evrensel nitelikte bir olaydır yorumunu yapabiliriz burada. Bir diğer arkadaşlar Avrupa Hun Devleti, diğer adıyla Batı Hun Devleti 375-496 tarihleri arasında. Bakın adı üzerinde Avrupa Hun Devleti. Nerede kurulacak arkadaşlar? Avrupa'da kurulacak. Zaten bakın burada da söyledim Avrupa'da Hun Devleti kuruldu diye. Kurucusu Balamir arkadaşlar bu devletin. Devletin en parlak dönemi ise Atilla. Zaten bizim için en önemli Avrupa Hun Devleti'nin en önemli dönemi burası arkadaşlar, Atilla. Şimdi Atilla'nın Doğu Roma ve Batı Roma üzerine politikası var.
Şimdi Atilla ilk başta arkadaşlar Batı Roma'ya yakın kuruluyor. Yani Batı'da kuruluyor çünkü. Batı Roma'ya yakın kuruluyor. Bu yüzden Atilla'nın ilk derdi arkadaşlar Batı Roma ile iyi ilişkiler kurmak, Doğu Roma'yı baskı altına almak. Doğu Roma'yı tamamen baskı altına aldıktan sonra da Batı Roma'yı baskı altına almak isteyecek. İlk olarak arkadaşlar Batı Roma üzerine seferlere çıkacak. Yani biz Atilla'nın seferlerine baktığımızda Doğu Roma politikası için 1, Batı Roma politikası için 2 diyebiliriz. Önce Doğu Roma üzerine yani Bizans üzerine gidecek. Şimdi Atilla'nın Doğu Roma politikasına baktığımızda arkadaşlar iki tane seferi var. Birinci Balkan Seferi ve İkinci Balkan Seferi olmak üzere. Birinci Balkan Seferi'nde arkadaşlar Margos Anlaşması imzalanıyor ve Margos Anlaşması ile Bizans vergiye bağlanıyor. Şimdi buradan çıkarmamız gereken genel geçer bir yorum vardı. Bizans yani Doğu Roma Türklere vergi ödediğine göre neyi kabul etmiş oluyor arkadaşlar? Türklerin siyasi olarak üstünlüğünü kabul etmiş oluyor diyebiliyoruz burada. Evet. Daha sonra 2. Balkan Seferi'ne çıkacak arkadaşlar Atilla. 2. Balkan Seferi'nde de Anatolios Anlaşması imzalanacak. Şimdi Atilla'nın 2. Balkan Seferi'ne çıkmasının sebebi şu. Hani burada vergiye bağladık ya. Bizans 3 sene sonra bize ödemesi gereken yıllık vergiyi ödemiyor. Bunun üzerine de Atilla tekrar sefere çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer sonucunda da Anatolios Anlaşması yapılıyor ve Anatolios Anlaşması'na göre de Bizans'ın ödediği vergi iki katına çıkartılıyor. Bizans tekrar bize vergi ödeyecek. Üstelik Margos Anlaşması'nda ödemesi gereken verginin iki katını ödeyecek bundan sonra. Yine vergiye bağladığımız için yine buradan arkadaşlar şu şekilde gidersek yine aynı yorumu yapabiliriz. Siyasi üstünlüğümüzü Bizans tekrar kabul etmiş oluyor arkadaşlar. Batı Roma politikasına baktığımızda Galya Seferi var arkadaşlar. İlk olarak Batı Roma üzerine, fakat Galya Seferi'nden herhangi bir sonuç çıkmamış. Yani ne Batı Roma kazanmış ne Atilla Roma'ya girmiş. O yüzden bundan bir sonuç çıkmadığını söylüyoruz. Şimdi bizim için arkadaşlar Atilla'nın Batı seferinde, Batı Roma politikasında özür dilerim, bu sefer çok önemli. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Arkadaşlar Atilla bu ikinci Batı Roma üzerine yapacağı ikinci seferde, İtalya seferinde inanılmaz güçlü. Yani gerçekten Roma'ya girmek üzere arkadaşlar. Roma'yı tamamen işgal etmek üzere muhteşem bir güçlü ve İtalyanların da zaten karşısına çıkabilecek bir gücü yok. Fakat burada arkadaşlar Papa 1. Leo, dönemin papası, din adamı, Hristiyanların başı, şu ismi unutmayalım. Papa 1. Leo arkadaşlar Atilla ile görüşmek istiyor ve Atilla da bu görüşme talebini kabul ediyor.
Bunun üzerine arkadaşlar Papa ve Atilla görüşünce Atilla İtalya'ya, Roma'ya girmekten vazgeçiyor. Şimdi neden vazgeçtiğine baktığımızda 3 tane sebebi var. Bunlardan biri Roma'nın gerçekten Hristiyanlar için kutsal olması. Roma arkadaşlar Hristiyanlığın merkezidir. Yani mesela bizde İslamiyet'te nasıl ki İslamiyet'in merkezi, Müslümanlığın merkezi Kabe'dir. Burada da yani Mekke'dir. Burada da arkadaşlar hani o kadar önemlidir şeyler Hristiyanlar için. İtalya, Batı Roma o yüzden önemli. İkincisi hani artık Papa da bizden yardım istemiş. O yüzden artık Batı Roma'nın da gücünü kırdığına inanıyor. Bir de arkadaşlar daha da önemlisi Atilla doğuya Persler üzerine sefere çıkmak zorunda. Çünkü Persler bize sıkıntı çıkartmaya başlıyorlar. Bu yüzden Atilla doğuya sefere çıkmak zorunda da olduğu için mecburen askerlerini batıda yorup da doğu seferine çıkamayacağı için ya da askerlerinin bir kısmını batıda bırakıp da doğuya gidemeyeceği için haliyle İtalya'ya girmekten vazgeçiyor arkadaşlar. Lütfen şu sebepleri unutmayalım. Çünkü bazen karşınıza böyle saçma sapan bilgiler geliyor. Yok Atilla Hristiyan oldu da ondan Roma'ya girmedi de yok bilmem ne. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Atilla arkadaşlar Avrupalılar tarafından Tanrı'nın kırbacı olarak adlandırılır. Şuraya eksik yazmışım. Şöyle tamamlayalım. Avrupalı kaynaklarda görürüz arkadaşlar biz bunu. Evet, şöyle yazalım. Evet, Avrupalı kaynaklar Atilla'dan bahsederken Atilla olarak değil Tanrı'nın kırbacı olarak bahsederler. Çünkü Atilla'nın kendilerine Tanrı tarafından gönderilen bir ceza olduğunu düşünüyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar Atilla Almanların Nibelungen destanına da konu olmuş Atilla'nın yaptıkları.